Yani meselemiz Kureyş aristokratları denmesi mesele değil. Kafa bu kafa olunca peygamberin karısı Ayşe dersin. Kureyş aristokratları dersin. Beni Ümeyye, Emevi dönemi mesela, Beni Ümeyye, Emevi çocukları manasında şüphesiz zulmün ayyuk olduğu, yani ciddi bir şekilde zulmün yapıldığı, Allah'ın şeriatının haram dediği şeylerin yapıldığı bir dönemdir Emevi dönemi. Ama hiçbir zaman İslam'ın yok sayıldığı bir dönem değildir. Bu çok önemli bir çizgidir. Emevi dönemi haramların işlendiği dönemdir. Başta insan katli olmak üzere. Ama İslam'ın yok sayıldığı bir dönem değildir. Şimdi mesela Müslümanlar Türkiye topraklarında rahat bir ortamdadırlar. Ama bu rahatlık laiklik idrakinden geliyor. Solculara, Hristiyanlara, azınlıklara ve Müslümanlara hürriyet veriliyor. Emevi dönemi ve Müslümanlara hürriyet verilen dönem değildir. İslam'ın sancağının olduğu bir dönemdir. Öbürlerine misafir muamelesi yapılan bir dönemdir. Dolayısıyla İslam azizdir. İslam yücedir. Bu yüce dönemde İslam'ın yasakladığı suçlar da işlenmiştir. İnsanoğlunun kaderidir bu. Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağ iken, İslam'ın sancağı dikilmişken de suçlar işlendi. 10 binde birdi bu suç oranı. Emevi döneminde binde bire yükseldi birdenbire. Son zamanlarında daha da arttı, %1'e yükseldi suç işleme oranı. Bu rakamlar sanal rakamlar, bilerek hesap edilerek söylenen rakamlar değil. Abbasiler döneminde daha da arttı. Osmanlı döneminde de arttı. Ama sancak İslam'ın sancağı. Bugün Türkiye'de İmam Hatip'inden vesairesine kadar hürriyetler var. Laikliğin lütfettiği hürriyetler var. Laiklik lütfetmiş. İslam'ın kabzasındaki bir hürriyet değil bu. Dolayısıyla biz bugün lütfetmeseler, iktidar değişse, iklim değişse İslam'ı da kökten kaybedeceğiz. İnsan hakları varmış. Kim bu hakları bana lütfetmiş? Ay çok sağ olsun, kim bu lütfeden beyefendi? Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda 2 milyon insan katleden yamyamlar, sonunda savaşacak güçleri kalmamış, çok adam öldürdük, bir insan hakları beyannamesi lütuf buyurmuşlar.
İnsan oldukları için değil. Adem'in çocuğu olarak bizi gördükleri için değil. Öyle bir beyanname olmazsa 3. Dünya Savaşı patlak verecek. Tekrar bir 3 milyon 5 milyon insan ölecek. Korktukları için milyonlarca insanın katilleri insan hakları evrensel beyannamesi hazırlamış. Laikler rahat keyif sürsün diye bana da başörtü takma hakkı lütfedilmiş. O başka şey. Bunu neye konuşuyoruz biz? Günlük siyasi yorum yapmak için değil, şunun için. Emevi dönemi, kafirlerin kafasına göre, kafirlerin aktarımına göre bakıldığında sadece zulmün olduğu bir dönemdir. Okuduğun Kur'an nasıl geldi sana madem İslam'a zulüm yapıldı?